Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati Amerika'da, orada Maliye Bakanları ve Merkez Bankası Başkanları toplantılarına katıldı. O toplantılara paralel bir etkinlik, bu fotoğraf oradan. J P Morgan'ın Amerikan Yatırım Bankası'nın düzenlediği toplantıda yabancı yatırımcılarla bir araya geldi Nureddin Nebati. Toplantı sonrasında sosyal medyada bir mesaj paylaştı ve dedi ki Türkiye'ye yönelik ilginin artarak devam ettiğini görmek bizi ziyadesiyle memnun etti. Geçen yıl Türkiye'den çok ciddi bir yabancı yatırımcı çıkışı oldu. Çok ciddi bir sıcak para çıkışı oldu. Yabancı yatırımcıların Türkiye'ye bakışı negatifti. Acaba değişiyor mu? Çünkü Nebati'nin bu paylaşımı. Ama şimdi bu salondaki fotoğrafa tekrar bakalım. Masa, masanın etrafında Hazine ve Maliye Bakanı ve yabancı yatırımcılar. Bir de sizi bundan iki yıl önceye dönemin Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak'ın yine aynı toplantılar için Amerika'da bulunduğu esnada katıldığı yine J P Morgan tarafından düzenlenen toplantıya gidelim. Bu toplantıda salon hınca hınç dolu. Türkiye'ye çok büyük bir yabancı yatırımcı ilgisi var. Nitekim o dönemde Türkiye'ye çok ciddi bir sıcak para girişi de vardı. O günden bugüne köprünün altından çok sular aktı. Belki geçtiğimiz aylara göre bir miktar artış olabilir. Sayın Bakan onu anlatmak istemiş olabilir. Ama böyle bir artarak devam eden bir ilgi demek buna çok bence mümkün değil. Bu arada Nurettin Nebati'nin Amerika gezisinden ilginç bir detaya da dikkatinizi çekmek istiyorum. Biraz önce gördük Berat Albayrak'ın onun katıldığı dönemde masada yanında kim vardı? Şimdi tekrar bakalım o fotoğrafa. Dönemin Merkez Bankası Başkanı Murat Çetinkaya. Peki Nebati'nin yabancı yatırımcılarla katıldığı toplantıda yanında kim var veya kim yok? Şu anki Merkez Bankası Başkanı Şahap Kavcıoğlu yok. Bu da çok ilginç bir detay bence iki açıdan. Bir, bu kulisi sizinle daha önce bu kanalda paylaşmıştım. Ankara'da Nebati ile Kavcıoğlu'nun Merkez Bankası Başkanı'nın arasının çok iyi olmadığı söyleniyor, biliniyor zaten. Nebati'nin Kavcıoğlu'nun çok medya, kamuoyu önüne çıkmasını istemediği de konuşuluyor. Bir kere bunun bir teyidi olarak okuyabiliriz bu fotoğrafı. Ama bence ondan da önemli bir başka yorum daha çıkarmak mümkün bu fotoğraftan. O da şu: Nebati şu mesajı verdi dünyaya veya yabancı yatırımcılarla bu toplantıda. Ekonominin ve para politikasında tek sorumlusu benim. Türkiye'de artık Merkez Bankası'nın çok bir hükmü, önemi kalmadı. Bütün ekonomiyle ilgili bütün meseleler benden soruluyor. Para politikası da benden soruluyor. Gerçekten de Türkiye klasik, alışılmış geleneksel ekonomi politikalarını terk etmiş ve yeni politikalarda Merkez Bankası'nın yeri çok yukarıda değil, çok önem taşımıyor Merkez Bankası artık. Evet, Merkez Bankası demişken bu arada Merkez Bankası'nın rezervlerindeki son duruma da bakalım.
Geçen haftanın verisi açıklandı. Geçen hafta Merkez Bankası'nın brüt rezervleri iki nokta dört milyar dolar arttı. yüz on iki nokta üç milyar dolara yükseldi. Swap, yani para takasıyla başka bankalardan alınan dövizleri çıkardığımızda o biliyorsunuz eksi de uzun zamandır. Ama orada da bir hafif toparlanma var. Gerçi toparlanma denebilir mi buna bilmiyorum ama geçen hafta swap hariç net rezervler, net döviz rezervleri eksi kırk dört nokta beş milyar dolara yükselmiş. Yükselmiş diyorum, hala ekside ama bir önceki hafta elli mil, eksi elli milyar dolara yakındı. Şimdi eksi kırk dört nokta beş milyar dolarda. İhracatçılar bu yılın başından beri döviz gelirlerinin yüzde yirmi beşini zorunlu olarak Merkez Bankası'na satıyorlar. Bir. İkincisi, bu arada kur korumalı mevduat üzerinden de bir miktar döviz bozuluyor ve oradan da Merkez Bankası'na bir giriş olması lazım. E nerede bu para? H S B C Portföy buna dair de ilginç bir analizi var. Diyor ki Merkez Bankası on sekiz Nisan öncesinde ihracatçıların döviz gelirlerinin yüzde yirmi beşini satın alırken kur korumalı mevduat altında dövizden Türk lirasına geçen dövizi de satın alıyordu. Buna rağmen swaplardan arındırılmış net rezervlerde geçen hafta için hesapladığımız artışın çok sınırlı olması Merkez Bankası'nın BOTAŞ'a ve veya hazine ile olan protokol kapsamında piyasaya döviz sağlıyor olabileceğine işaret ediyor. Ne demek piyasaya döviz sağlamak? Yani piyasaya döviz satmak. Doları kontrol altında tutmak için. Evet, dolar T L demişken bu arada bugün on dört yetmiş beşte bu videoyu çektiğim dakikalarda bugün aslında hafif bir yükseliş var. yüzde sıfır nokta otuz, çünkü dolar endeksi yükseliyor. Amerikan parasının altı güçlü para karşısındaki değerini izleyen endeks bugün yüz bir seviyesini geçti. yüz ikiye doğru yola koyuldu. yüz bir seviyesi pandeminin başından bu yanaki en yüksek seviye, yani son iki yılın zirvesinde Amerikan para birimi. Sebep? Çünkü dün F E D Başkanı Jerome Powell, Jerome Powell reis yine konuştu ve yine elli baz puanlık arttırım masada dedi. Yani elli baz puanlık dört Mayıs'taki toplantıda büyük olasılıkla Amerikan Merkez Bankası faiz arttırımı yapacak. Enflasyonla çünkü bir türlü önünü alamıyor Amerika'da. F E D o yüzden faiz arttırımı oranını arttıracak. on altı Mart'ta yirmi beş baz puanlık faiz arttırımıyla başladı. Şimdi elliye çıkacak. Bu artık neredeyse netleşti. Dün Powell'ın bu sözü işte dolar endeksinin yüz bir seviyesine yükselmesine neden oldu.
F E D Başkanı Jerome Powell'ın dün akşamki elli baz puanlık faiz arttırımının masada olduğu yönündeki açıklaması haftanın son günü dünya borsalarının ve içeride Borsa İstanbul'un çakılmasına neden oldu. Borsa İstanbul'da bir kara cuma yaşandı adeta. iki bin beş yüzün üzerine atmıştı kendisini BİST yüz endeksi yeniden indi. iki bin beş yüzün altına gün içinde yüzde üç nokta otuzluk kayıp var. BİST yüz endeksinde günü iki bin dört yüz yetmiş iki puandan kapattı.
Bütün dünya borsalarında sert düşüşler var. S and P beş yüz New York borsasının endeksi haftanın son gününe altı yüz puanlık düşüşle, yani yaklaşık yüzde bir nokta sekizlik düşüşle başladı. Nasdaq'ta da ona yakın kayıplar var. Bütün bunların arkasında işte Powell'ın elli baz puanlık faiz arttırımına işaret eden açıklaması var. Bu zaten bilinmiyor muydu? Biliniyordu. Önceki haftalarda Fed'in farklı yöneticileri elli baz puanlık faiz arttırımının gerektiğini söylememişler miydi? Söylemişler. Jerome Powell'ın kendisi elli baz puanlık faiz arttırımının olasılıklar arasında olduğunu söylememiş miydi? Söylemişti ama dün çok net bir ifade kullandı ve artık bir anlamda piyasalar tarafından dört Mayıs toplantısında Fed'in elli baz puanlık faiz arttırımının kesin olduğu şeklinde yorumlandı ve dünya borsalarında düşüşlere neden oldu. Borsa İstanbul'da belki bir anlamda kar realizasyonu için bir fırsat arıyordu. Borsa İstanbul'da da F E D Başkanı'nın bu açıklaması bir fırsat sağladı. Evet, araya borsayla ilgili bugünkü videoyu çektikten sonra borsadaki son verilere dair bu eklemeyi yapıyorum. Şimdi devam ediyorum daha önce çektiğim videoya.
Amerikan parası bütün dünyada değer kazanıyor fakat Euro da buna karşılık, yani Avrupa'nın parası da değer kaybediyor. bir sıfır sekiz civarında. Euro'da kritik gün bu pazar Fransa'da başkanlık seçiminin ikinci turu yapılacak. Orada eğer Le Pen aşırı sağcı ulusal cephenin veya yabancı düşmanı ve Avrupa Birliği'ne şüpheyle bakan partinin lideri kazanırsa o zaman biliyorsunuz, bunu da daha önce bu kanalda görmüştük, parite bire doğru gidebilir. Hatta birin de altına inebilir diyordu Japon Yatırım Bankası Nomura. Tabii Amerikan doları yükselince ons altında geriliyor. Bu ikisi birbirine rakip. Ons altın bu videoyu çektiğim dakikalarda uluslararası piyasalarda bin dokuz yüz otuz üç dolar seviyesinde. Hafta başında bin dokuz yüz seksen dolara kadar yükselmişti ama ondan sonra bu Fed'den gelen elli baz puan açıklama, Fed'in çeşitli yöneticilerinin yaptığı açıklamalarla altın düştü, dolar endeksi yükseldi. Emlağa geçelim para piyasalarından. Bu kanalda bir anket başlattım. Şu soruyu sordum. Emlak fiyatlarına dair beklentiniz aynı hızda artmaya devam edecek diyenlerin oranı yüzde elli. Biliyorsunuz emlak fiyatlarında rekor kırıldı. BETAM'ın Bahçeşehir Üniversitesi Ekonomik ve Toplumsal Araştırmalar Merkezi'nin yıllık fiyat artışı oranına dair bulgusu yüzde yüz otuz dört. Merkez Bankası'na göre yüzde doksan dört. Yani nereden baksak yüzde yüz civarında konut fiyatında artış var. Bu hızda artacak diyenler bu kanalın izleyicilerinin yarısı. Artış yavaşlar ama devam eder diyenler var. Onlar da aslında hatırı sayılır bir grup, yüzde yirmi altı. Artık çok artmaz buralarda kalır diyenler yüzde altı. Emlakta balon var, düşecek diyenler de var. Onlar da yüzde on sekiz. Ahmet Büyükduman emlak uzmanı, kendisini bu kanalda zaman zaman röportajlarla ağırlıyorum. Ona da sordum bu anketi, WhatsApp'tan bu anketin sorusunu yönelttim. Ve dedim ki şu anda kanalda oylar bu şekilde. Sizin görüşünüz nedir? Büyükduman'ın görüşünü şimdi sizinle paylaşıyorum. Onun görüşü yüzde yirmi altı ile aynı seviyede, artış yavaşlar ama devam eder diyor Ahmet Büyükduman. Anket devam ediyor. Oylarınızı kullanmadıysanız kullanın. Önümüzdeki hafta başında bir kez daha bakalım. Borsalarda bilanço mevsimindeyiz. Hem içeride Borsa İstanbul'da hem Amerika'da. İçeride güçlü şirketlerin bilançoları, büyük şirketlerin bilançoları geliyor. Türk Traktör dün birinci çeyrek bilançosunu açıkladı. Bunu Midas'ın verilerinden görelim. Midas bu kanalın sponsoru biliyorsunuz. Bir aracı kurum. Midas'ta Amerikan borsalarında alım satım yapabiliyorsunuz. Hisse senedi ya da emtia fonu ya da endeks fonu. Midas'ta Amerikan borsalarında yatırım yapmak isterseniz yatırım yapabileceğiniz linki videonun açıklama bölümünde aktarıyorum. Evet, Midas Türk Traktör'ün birinci çeyrek bilançosuna dair verileri paylaşıyor. Net karında güçlü artış var. yüzde otuz yedi, dört yüz yetmiş altı milyon liraya yükseldi Türk Traktör'ün karı. Türk Traktör biliyorsunuz Koç Holding'in ortaklığı. Cirosu Türk Traktör'ün birinci çeyrekte, yani ilk üç ayda yüzde kırk dokuz, ciroda daha da güçlü bir artış var. Esas faaliyet karı yüzde yirmi beş arttı. Şimdi bu bilanço sonrasında aracı kurumlar, yatırım şirketleri hedef fiyatlarında güncellemeye başladılar. Oyak Yatırım'ın Türk Traktör için yeni hedef fiyatını açıkladı. Bu dünkü bilanço sonrasında iki yüz seksen beş lira. Deniz Yatırım'ın hedef fiyatı ise daha da yüksek, üç yüz yirmi iki lira. Ama hedef fiyatlar biliyorsunuz önümüzdeki on iki aya dair, on iki ay içinde gerçekleşebilecek seviyeleri işaret ediyor. Dünkü bilanço sonrasında bugün Türk Traktör hisseleri bu videoyu hazırlamaya başladığım dakikalarda yüzde üçe yakın kayıptaydı.